Karşı takım kaç kişi?
Abi, Tuna Özdemir'in mesajını tam şimdi okudum. Annem ulti attı bana müsaade yazmış.
Helikopter. Galatasaray U U elli dört mü? U A elli dört.
Ultra Aslan demek oluyor.
Ne? Bunu duyan Demir'in. Aslan?
Put them on the back foot, see what comes of that.
Bir.
Hopefully we get a good game.
Uzaylılar tarafından kaçırıldıysan iki kere dans et.
Kimler tarafından?
Uzaylılar. Ya da Demirik.
Demir ekibi beni rehin aldı da ben ondan şimdi kurtuldum. Beni geri aldı.
Teşekkürler.
Şimdi Demir'e bağlıyım. Şımarık
Sen şu an kaybetmeni mi istiyorsun Baran?
Çok. Hem de nasıl?
Bana laf sokmak için.
Evet.
Bana laf sokmak için.
Hem de nasıl? Şu an kaybetmek için var ya. Hatta ben Batu'nun cebine iki bin lira koyacağım.
Technique, and you won't
FIFA yirmi iki alacağım. Kendi kalesine iki tane.
Ne kanka, bu ne biçim pas?
Parakopter.
Kan Agüero!
<laughs> Bunun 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 te ne yapıyor?
Beyler isteyemeyeceğim. Başkası istesin.
Demir iki ile mi savaşıyor?
on the replay, I tell you,
Aslan.
Hayır.
he was
<laughs> Taktikle ilgili.
Götten verme taktiğini açtı. Parakopter.
Tamam.
Baran vurdum. Yapma ya.
Şaka kanka.
Vurması lazım.
Bu arada karşı takıma iyi bir boost verecekmiş gibi hissettim ben bunu kaçır. Bak.
Hayır. Hayır.
Ama var ya oyun verdi verdi sonra verdi verdi verdi. Çıkmadı! Ya kanka çıkmasa yüzde sıfır pas attım amına koyayım.
Bravo Demir.
Messi.
Ben şu an size çok mahcup olarak o kadar e, konsantre oynuyorum ki.
Oğlum oyun dondu. Ha dur. Parakopter, parakopter.
A Affet bu.
Gece ölmek. Kanka iki kişilik takımlara karşı biz Johan Cruyff attı, geçmiş olsun. Emir geğirmezsen oynayalım kanka.
Baran vurdum.
Affet.
Aa, bek bekleyin bekleyin tele bek telefonum çalıyor.
Pembe bir mezarlık.
Beyler bekleyin, telefonum çalıyor. Efendim? Ne? Aha. Ne? Aslan abi ne diyorsun? Aha.
Gittim gittim gittim.
Of, bu grande pası bence.
Aç aç.
Ya kanka bunu atsak çok güzel dönecekti.
Aç şarkıyı.
Hay bunu yemeyeyim. üç sıfırdan zor döner ama. dördü yersek. Ay üç yersek girdi böbreğe kadar olur.
Kanka ikidir güzel pozisyon buluyoruz bu arada.
Tamam bence iyiyiz. Bulacağız pozisyon ama Elanur
Fırsat bulacağız ama ye-
Ama Agüero
ya Elanur bin dokuz yüz bir neden Kun Agüero alıp oynuyorsun ki kardeşim?
defansı yapmamız lazım kanka. Kendin, kendin git atar mısın?
Artık atalım.
Ya mesela bunu üstüne vuracak kadar engelli olabilir misin ya?
Oh.
Grande. Bu arada ilk
Çin çen han çin.
Bak bence gerçekten şu an kaçırmamıza üzülmüyorum çünkü bu iyi bir şey kanka. At- atak buluruz yani.
Gittim gittim.
Eninde sonunda açacağız kanka.
Evet evet.
Atacağız atacağız ama yememek çok önemli.
Ya, İlk yarı bitmeden bir gol atmak zorundayız biliyorsunuz değil mi?
Zorundayız bu sefer artık.
Dedik ya. Adamların defanstan gerçek kimse yok ki kanka. Savunan da yok.
Ne? Gol ya. Ya top bana bir anda hızlı geldi. Artık orta falan dene. Ya, ya da
Çıksın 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 çıksın.
Taç taç taç.
taş sizin değil mi?
Şaka mı şaka mı şaka mı şaka mı şaka mı?
Hep öyle oluyor kanka. Bir oyunun bir mekanizması var. Valla çok engel, enteresan yani.
Oğlum oradan çıkmasınlar ya. Oğlum üç kişi gegen yapıyoruz iki kişiye. üçe iki amına koyayım.
I've got to say, he landed really heavily on his shoulder there and looks like he's in severe pain. But he looks less concerned than the bench, who are worried about him. I think he'll stay on.
Kanka çek topu. Hah.
Senden istemedim ya.
Aldı Demir. Ya.
Ne kanka almam lazım.
Oğlum çok iyi oynuyoruz aslında var ya.
Niye defansta bu kadar sıçtık ki? Yoksa iyiyiz.
Ya skor hiç yansıtmıyor oyunu. Geldim ben. Demir. Oğlum çok iyi oynuyoruz ya. Atmamız lazım.
Ama yeter kanka, PES iki bin on üç Agüero gibi bu adam.
<laughs> Elanur olup Elanur olup niye Agüero olursun?
Hadi bir gol atın. El, El, Elanur bin, Elanur bin dokuz yüz bir amına koyayım.
Romagnoli. On and on he goes.
Bir içeri gir.
That's well blocked.
Emir içeride kal kanka. Ben orta açacağım.
Yok yok gel tiki takaya gel ya.
Romagnoli. Effective challenge.
Tamam o zaman direkt at bir daha.
Tamam içeride kalıyorum ama ne yap yani müsait olursan aç.
Gir içeri mesela. Allah belanı versin Green.
Hadi o zaman bunu buna dön.
Ya kanka hiçbir şey yapamıyoruz ama. Oğlum bak sabahtan beri atak yapıyoruz kanka. Sikeceğim böyle oyunu ya. Üç... Kaç tane kaç tane şutumuz var ya bakacağım. sıfır şut. Ay üç sıfır. Ee, beyler. Kanka. Şöyle söyleyeyim size. Karşı tarafın sekiz müdahalesi var. Bizim bir. Hepsi ceza sahası içinde.
Dört gol atar mıyız çok zorlasak?
Kaç kişi inanıyor şu an?
Bence atarız, ben inanıyorum yani.
Bak bu kick-off, şu kick-off'u alıp kick-off'u engellersek bence şansımız var ama.
Kanka atsak bile yiyeceğiz gibi bir görüntü var şu an bizim defansta.
Kanka. O FIFA
Ya
Yok böyle bir şey.
yirmi iki animasyonuna girdi. Demir içeri gir ka Açayım mı şuraya? Gir, koş.
Aç.
Ah be. Kanka bu arada geçmiş olsun. Yine oyun bir şeyler yapacak. Allah'ım hadi lan. Abi! Ya Serdar gelmişini sikeyim. Hayatsız orospu çocuğusun sen.
Agüero artık bir yorul ya da siktir git yani, bak yeter.
<laughs> Yorulmuyor kanka. Böyle altmışa ka...
Kürşat'ı geçeceğim bu gidişle.
Ne yapıyorsunuz kanka? Çok kötü.
Kanka koordinasyon sıfır şu an bizim botlarda. E, herkes bir savruluyor böyle.
What can he do from here? It's opening up for them.
Agüero!
<laughs> Ya Elanur bin dokuz yüz bir kanka. Ama bin dokuz yüz bir ne anlamı olabilir kanka? Delinin doğum günü mü? Ya kanka ya.
J- Jimnastik kurulmadan iki sene öncesi ne olmuş olabilir ki ama?
<laughs> Kanka beş atmaya kaç kişi inanıyor? Ee, bizi tek kurtar.
Ben, ben inanmıyorum.
Ben inanıyorum.
Ya neden oraya doğru atıyorsun ya? Kafayı mı yedin?
Hadi lan.
And the quality of pass needs to be a bit better.
Bizim yani gol atamamamız hiç yansıtmıyor skoru, çok kötü.
Demir.
Beyler ne olursunuz. At çev at bitti maç.
Hayır, hayır.
Ve verdim ya, çok açıyor ayağından kanka. Ama adamların boost'unu kırdık, o da bir şey.
Yapma.
Ne yapıyorsun amına koyayım ya?
altmış. Bu, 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 bu hata atmamız lazım bu topu alıp.
Elanur bak.
Kanka Elanur nasıl böyle oynayabiliyor ya?
Şaka değil mi? Ah.
Hayır, hayır.
Ya ama kanka bu şu an yani.
Kanka ya yeter ya.
Olamaz ki.
Maçın adamı kalecileri olacak kanka bu gidişle.
Olamaz ki.
Al Demir.
Çıkar oradan, çıkar oradan. Hadi, hadi, hadi.
Gol!
Beyler, beyler, beyler.
Geç. Çok güzel oynadık.
Al.
üç gol lan, sadece üç gol.
Ofansif falan hiçbir şey.
Hayır.
İyi böyle. Zaten.
Kanka üç tane gol atarız bence. Tek korkum başka gol yemek.
Evet.
Sakin ol.
Hadi. Kanka kalecileri Allah'ım.
Bana orta aç, orta.
İnandın mı lan?
Kanka hayır ya.
İnandı bence. Tamam.
Kontra yeme ihtimali de çok yüksek oluyor kanka korner açınca.
Kanka şu an hızlarımız da gege.
Agüero artık ne olur koşma.
Şu an bir şey, oyun da bir şeyler veriyor şu an. Bir ya kanka. Ah be orada.
Aslında tıp bastım orada. Çekince çarpıya bastım da top benden geçmiş.
Kanka bu arada çok. Aldın.
Yemememiz lazım.
Agüero siktin bizi ya.
Beyler bak. Şuradan var ya Demir.
A- Agüero bizi şu an Agüero bizi Berkay
Uzun indir indir bize.
Bana gittim, bana gittim.
abiden daha fazla sikti.
Ben geldim ama hiçbir işe yaramayacak.
Hadi, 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 hadi.
Beyler.
Zamana falan oynarlarsa Allah yemin ediyorum ev, evlerini bulup öldürürüm.
Bana gittim.
İnanın çocuklar, güzel günler. Batu pas attım. Tamam tamam beyler sakin bak. Daha on dakikamız var.
Maçı yenersek kupayı da alırız. O kadar netim.
Tamam hadi hadi. Hayır! İstemedik. Fine, hadi gel.
Bu maçta daha gol olacak, atacağız.
Bekle. Sakin sakin.
Şşş, sakin ol.
Ananı sikeyim, ananı, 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 ananı.
Dur dur tamam, devam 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 devam. Devam et. Pres açtım hadi. Al oğlum. Oğlum lütfen şu Elanur'a siz de gidin kanka. Gerçek adam bassın. Elanur işin mi yok amına koyayım? Git erkek arkadaşına falan sikiş ya. Beyler düzgün isteyin. Ah ben bindirmiştim.
Ha, abim.
<laughs> Abi şimdi mi koşmaya başladın?
Lütfen.
Ofansif, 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 ofansif.
Abi.
Aldım, aldım.
Eller titriyor.
Titremesin beyler. Yani öyle çok kötü. <laughs> Benim de ellerim beyaz oluyor biraz.
Gittim, gittim.
Dua et, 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 dua et. İnandım vurdum o. Defa beyler lütfen.
No!
Bitir hoca.
Hoca, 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 hoca.
Bir çıkalım, quit atalım, bir quit atalım, bir quit atalım. İki gol üç
Bir quit at kendine gel.
Kanka, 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 kanka.
<laughs> Bir
Onu on şu iki gol. Oh, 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 beyler. Kanka. Çok kötü.
Oh.
Bak orada sonda şutu çekerken Allah yardımcımız olsun diye içimden bağırdım vurdum kanka.
Ah.
Beyler bekleyin, ben bunu bir